Yarın için her şey tamam mı?
Tamam efendim. Saat 10'da herkes toplantı için hazır olacak.
Abi bak bu geceden kimsenin haberi olmasın.
Eyvallah. Vicdanlı adammışsın.
Eyvallah.
Gözlerimin önünde öldürdü arkadaşımı. Ben bu zalimliği unutmam Yarımcalı.
Hiçbirimiz unutmayacağız Gemlikli. Hiçbirimiz.
Allah senden razı olsun abi.
Sana can borcumuz var Yarımcalı.
Yoldaşın yoldaşa can borcu olmaz. O delikanlı olmasaydı, onun merhameti olmasaydı şimdi ölmüş olurdunuz.
Eyvallah delikanlı. Sağ olasın.
Sağ ol kardeşim.
Senden hala nefret ediyorum Yarımcalı. Yani yanlış anlaşılma olmasın.
Senin içindeki nefret değil. Merhamet ama sen söylemeye utanıyorsun.
Yani durumumuzda bir değişiklik yok. Bil istedim.
Olmasın bakalım. Ama burada bu gece gösterdiğim merhamete başka birinin daha ihtiyacı var.
Sen kimden bahsediyorsun ya?
Canım kızım benim. Kurban olurum ben sana. Senin gözyaşına kıyamam ben. Saçının teline, gözünün bakışına kıyamam. Benim kimim var ki senden başka? Yavrum benim. Ömrüm. Sen nasıl kıydın kendine? Ha? Nasıl kıydın? Ben annelik yapamadım sana. Anne gibi yaklaşamadım. Sen benim yüzümden mi kıydın kendine? Ha? Annem. Söyle benim yüzümden mi? Benim yüzümden mi yaptın? Benim yüzümden mi yaptın canım benim?
Ne demek ya? Nasıl böyle bir şey yapar Meltem?
Orasını da sen öğreneceksin. Senin işin. Yarasına merhem olacaksın, acısını alacaksın. Senden başkası yapamaz bunu.
Yani benim şimdi görmem lazım Meltem'i. Bak ben sana yardımcı oldum, sıra sende.
Tamam tamam, sakin olacaksın. Ben yanınızdayım. Sabırlı olacaksın.
Ya ne sabrı? Kızı intihar etmiş, ne sabrı? Bak bizim başka kimsemiz yok. Bizi anlayan da yok. Onu ne annesi ne babası, bir tek ben anlarım.
Tamam delikanlı, tamam. Bak şu gece bir sabaha varsın, gün aydınlansın. Yarın Allah kerim.
Nasıl kız Veli?
Nasıl olsun anne? Ölümden döndü.
Doğru. Şükürler olsun ki Orhan fark edip kurtardı kızı.
Hala mı Orhan anne ya? Biraz gözünü aç Allah aşkına. Onun yüzünden olmadı mı? Ne olduysa onun yüzünden oldu.
Ne demek şimdi bu Veli?
Ne demekse o demek anne. Orhan bu ailenin başına bir bela gibi çöktü.
Kardeşin o. Canın senin. Habil Kabil meselesi yapma şimdi bunu.
Tabii ya anne. Tam tersi ha. Kabil ben, Habil Orhan, öyle mi?
Orhan senin kızını ipten kurtardı.
Orhan benim kızımı ipten kurtardı diye ona minnet edecek değilim. Allah'a şükürler olsun kızımı kurtardın da diyecek değilim. Başımıza ne geldiyse sebebi de o, suçlusu da o.
Delirmişsin sen Veli.
Evet evet delirdim ben anne. Delirdim. Bu yaşadıklarım akıllı adamın yaşayacağı işler mi? Canı yanmayan bir kızım kalmıştı, o da nasiplendi çok şükür. Orhan'ın uğursuzluğu da belası da bizi sardı. İşte ben bu yüzden delirdim anne.
Abi sen destur ver. Aha bu doğan günde daha yatağından kalkmadan alıp kendi kabristanına gömelim.
Geberene kadar zebanisi olalım.
Duasız, kefensiz gönderelim abi.
O zaman ondan ne farkımız kalır?
Hiç. Musa'nın yolu yol değil beyler. Bize gelmez. Biz geceden sabaha huzurla ezanla uyanacak adamlarız. Onun geldiği gibi gitmeyeceğiz biz ona. Bu sefer Musa'yı mazlum etmeyeceğiz. Bir hatayı bir kere yaparım, ikincisi olmaz. Ona öyle bir şey yapın ki ölmekten, dövülmekten beter olsun. Beyler, aklını alın, aklını. Deli değil misiniz? Yapın işte bir şeyler hadi. Hadi eyvallah.
Selamün aleyküm Emin kardeş. Sağ ol. Senden bir ricam var. Mahalleyi aşağı yıkın. Kim var kim yoksa haber salın. Gelenleri ben karşılayacağım. Eyvallah. Görelim bakalım. Musa Bey mezardan çıkanlara inanıyor mu, inanmıyor mu?
Neredesin sen? Hı? Sabah sabah ettim. Ne bu hal oğlum? Kavga mı ettin sen yine? Kemal!
Meltem intihar etmiş anne.
Ne?
Kendi canına kıymaya kalkmış. Nasıl yapar böyle bir şey ya?
Oğlum bir şey söylesene. İyi mi Meltem?
İyi. Orhan yarımcalı kurtarmış. İpten almış anne. Odada kendini asmaya kalkmış.
Hay Allah. Neden peki?
Bilmiyorum ama öğreneceğim. Anne ona bir şey olursa ben ne yaparım?
Çok şükür olmamış. Gel şöyle gel. Gel oğlum gel. Hay Allah'ım. Hay Allah. Geçecek oğlum geçecek. Her şey düzelecek. Geçecek.
İçim yanıyor anne.
Ben daha önce hiç böyle bir acı hissetmedim. Böyle şuramda bir huzursuzluk var. Sanki anne ona bir şey olsa ben...
Olmamış. Olmamış işte. Bak ailesi yanında. Sen de ararsın. Sorarsın niye böyle bir şey yapmış diye. Konuşursunuz. Elinden geldiğince destek olursun ona oğlum. Toparlar kendini, merak etme, toparlar.
Zaman akmıyor ki.